Humanoloji kanalından hepinize merhaba. Dünkü sorumuzda size izlemekte olduğunuz 90'lı yıllarda Show TV'de yayınlanan Sıdıka dizisinin başrol oyuncusu kimdir diye sormuştuk. Cevap C seçeneği Hasibe Eren olacaktı. Bugünün sorusunda ise Zafer Bayramı kategorisinde bir soru soruyoruz sizlere. Kutlamakta olduğumuz 30 Ağustos Zafer Bayramımızın bu sene kaçıncı yıl dönümüdür? A 95, B 96, C 97, D 98, E 100. Doğru cevabı bizlere yazın lütfen.